Evet.
Ben emekli veteriner hekimim. Aynı zamanda veteriner hekimim. Emekli olduktan sonra işte böyle bir el emeklinin hayali gibi bir bahçe aldık. Aralarda buralarda eğlenelim dedik. Buraya ceviz ektik, badem ektik. İşte en sonunda şurayı da badem ekecektim ama bir arkadaştan tavsiye üzerine Aronya fidanı aldım, ektim. Yalova'dan getirdik bunları. Bunlar e, Yalova'da araştırma enstitüsünden doku kültürü organiktir. iki bin on dokuzda ektim ben bunları. O zaman belki bir yaşında var mıydı? Hemen hemen bir tüplüydü. Tüplü olarak ektim. iki bin yirmide ufak ufak yemeye başladık. iki bin yirmide ticari olarak satmaya başladık. üç dört senedir, beş senedir satıyoruz. Bu beşinci sene.
Ticarette zorlanıyor musunuz?
Ticarette tabii şimdi genelde bizim halkımız pek tanımıyor bunu. E, e, tadı da öyle tatlı bir meyve değil, kerkemsi. Yedikten sonra alışamadılar ama daha sonra bilenler devamlı alıyor. Devamlı çünkü birçok hastalıklara da iyi geldiği söyleniyor.
Faydaların faydaları nedir?
Şekerdir, işte dolaşım sistemidir. İşte genelde kanser hastaları falan kullanıyor diyorlar. Ama sağlık meyvesi olduğu için tabii kanser olmadan kullanmak lazım. Kanser hastası da kullanabiliyor tedavisi, tedavi olanlar. Antioksidanı çok yüksek, on altı civarında en yüksek bir meyve. Antioksidan yüksek olması zaten antosiyanin olayı var. Ee, sağlık açısından en, en güzel bir meyve olarak geçiyor. Dünyada yirminci yüzyılın meyvesi olarak, süper meyve olarak geçiyor. Biz bunu burada beş yüz kök ektim ben. Diktim daha doğrusu, ekmedi, ekilme değil, fidan bu. Ee, şu anda en verimli zamanları. Aşağı yukarı ortalama beş altı kilo ocak başı veriyor. Yani üç ton, üç buçuk ton burada var şu anda.
Nereye pazarlıyorsunuz mesela?
Pazarlamayı genelde internet üzerinden yapıyoruz. Instagram üzerinden.
Ne kadar kilosu şu an?
Şu anda biz kargoda, kargoda kargo ücreti bize ait üç kilonun üzerinde işte üç yüz liradan satıyoruz. üç yüz üç yüz elli gibi kargo.
Peki almak isteyenler nasıl size başvurabilir?
Ama burada Enez'de, Enez'in içinde daha uygun satıyoruz. Elden Enez'de, Keşan'a daha uygun satıyoruz. Yani
Yani civardan almak isteyen size hangi telefondan ulaşabilir?
ha bizim Aronyam Enez diye Instagram adresimiz var.
Aronyam Enez ama Aronyam olacak. Bir de Aronya Enez var, o değil. Aronyam.
Bir de telefon numarası verir misiniz?
Telefonum benim sıfır beş otuz iki altı yüz yirmi beş altmış iki elli sekiz.
Ee, buradan size müracaat edenlere kargo ile Türkiye'nin her tarafına gönderebilirsiniz.
Tabii Türkiye'nin her yerine yolluyoruz. Her yerine yolluyoruz. Yani mesela bugün orada var bir elli altmış kilo, yarın yollayacağız. Topladık bugünkü topladıklarımızı.
Nereye?
Yani isteyen her gibi her yer var yani. Kayseri'ye yollayacağız, Adana'ya yollayacağız, Ankara, İstanbul ağırlıklı genelde. Ankara, Samsun, Artvin'e kadar yolluyoruz her yere. Bu Trakya'da, Edirne'ye falan buralarda da çok veriyoruz, yolluyoruz. Başka
Üreticiye tavsiye eder misiniz?
üretici şu anda e, tam çok ekilirse ancak meyve suyu fabrikalarımız yok. Bunun meyve suyunu çeviren. Yani toplu satışlarımız şu anda çoğu insanlar perişan gibi. Çok ekildi Türkiye genelinde.
Soğuk hava deposu mu ihtiyacı var?
Soğuk hava deposunda duracak ama bunun diğer şeyleri, alternatifleri olması lazım. Soğuk sıkımı, suyunun, yani bu şimdi burada biz bunu meyve olarak sattık. Değil mi? Ama bunu meyve olarak sattık. Bunun suyu sıkılırsa eğer suyu daha dayanıklı olacak belirli bir şeyde. Ufak bir e, nasıl söyleyeyim, yetmiş derecelerde kaynatılıp pastörize gibi şişelenip Avrupa'da bu şekilde değerlendiriyorlar. Su olarak, saf özüt olarak. Yani ama o şekilde tüketim Türkiye'de bir gelenek değil şu anda, alışılmış bir şey değil. O ama yapanlar var. Yapanlar var. Marmelatını yapıyorlar, reçelini yapıyorlar. E, kuru, bunun kurutup e, toz halinde çayını yapıyorlar. İşte meyvenin çayını, yaprağın değil tabii. Bu çaya da benziyor böyle bir şey, nebze böyle Karadeniz'deki şeye. Ama telefon benim şimdi oldu. Yani çok da yenmiyor zaten. Günde otuz kırk tane gibi tavsiye ediyoruz tüketicilere. Yani kırk gram falan, elli gram o kadar. Ee, ama devamlı yenilecek.
Peki aldığın evde dayanma süresi ne kadar?
E, dayanma süresi difrizde bu şekilde bunları difrize koyuyoruz yıkanmadan. Kendi yiyeceğimiz bir haftalık kadar çıkarıp yıkayıp yeniliyor. En güzel tüketim şu anda o şekilde. En çok çayı kurutup çayına karıştırabilirsiniz.
Çayı da olabiliyor.
Ya da sıkar, su olarak da difrize saklayabilirsiniz. Marmelat olarak da yani o şekilde olur. Telefon, şu telefon benim şimdi oldu.